Cümleten selamünaleyküm. Bu hafta etkinlik üzerine etkinlik, yani plan üzerine plan diyebilirim. Farklı bir planla çıktık. Farklı bir yerdeyiz. Burası neymiş? Bir baca deliği var gibi sanki. Evet. Yok, baca deliği değilmiş.
Çünkü normal lamba göstermiyordu. Çok yukarı gösteriyor.
Bu hafta şöyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Arkam bir mağara. Karşı şöyle bir manzara. Aşağı doğru inelim. Yayında herhalde şu anda kimse yok.
Motoru bulunca
Öyle görüyorum. Burada da avcılar takılmış vaziyet. Çünkü fişekler var.
çıkabiliyor yani.
Konya'da Nevşehir'in hakkını veren hastane. Yol fiyatının hakkını veren de benim yakaya Efe
Ne diye yine? Evet, bu mağarada olabilir. Aa, burada aramışlar abi. Ben şunu kapatayım. Normal ee, şey açacağım.